Herkese yeni bir videodan merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sonunda aylardır beklediğimiz çalışma iznimiz ve SSN'imiz bizlere ulaştı ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Amerika'ya geldiğiniz zaman bunları alabilmek için ilk başta nasıl bir başvuru yolu izlemeliyiz, neler yapmalıyız? Yaşamış olduğum tecrübeleri sizlere aktarmak istedim. Özellikle Amerika'ya iltica ederek gelecek olan insanlar için ya da buradayken herhangi bir vizeyle, turist vizesi olabilir, F1 olabilir, başka bir vizeyle gelip iltica eden kişiler için de aynı şey geçerli. Şimdi şöyle, Amerika'ya geldiğiniz zaman hani az çok da zaten biliyorsunuzdur. Amerika'ya geldikten 150 gün sonra çalışma iznine başvurabiliyorsun diye bir duyum var herkes tarafından. Ama aslında o öyle değil. Şöyle oluyor. Diyelim Meksika'dan mı geldiniz? Ben Meksika'dan gelmiş olduğum için size örnek vereceğim. Meksika'dan Amerika'ya geldiğiniz zaman benim şahsi fikrim kesinlikle ilk yapılacak şey bir iltica avukatı ile anlaşıp iltica başvurusunu başlatmak. Çünkü siz Meksika'da diyelim kampta kaldınız, kampsız geçiş yaptınız, geldiniz Amerika'ya adım attınız. Amerika'ya adım attığınızda sizin iltica süreciniz başlamıyor. Onlar sizlere ilticaya başvurabilmeniz için evraklar veriyor. Parmak izlerinizi alıyorlar, fotoğraflarınızı çekiyorlar. Sizler gidip o evraklarınızla beraber bir iltica avukatı tutuyorsunuz, yani anlaşıyorsunuz. Daha sonra iltica sürecini başlatıyorsunuz. İltica sürecinizi başlattıktan 150 gün sonra sizin çalışma izninizin süresi dolmuş oluyor. Şimdi ben Amerika'ya geleli yaklaşık hesapladık, harbiden uzun zaman geçmiş. Yaklaşık olarak 8 ay 9 ayı falan devirmek üzereyiz ve benim daha çalışma iznim ve SSN'im şimdi geldi. Şimdi birçok kişi diyebilir ki oha çok uzun, neden bu kadar uzun diye. Ben Amerika'ya geldikten maalesef 2 ay sonra ilticamı başlatabildim. 2 aylık bir kaybım oldu ve bu 2 ay gerçekten arkadaşlar, hani gelecek kişiler için söylüyorum, sakın az bir süre gibi düşünmeyin. SSN ve çalışma izni o kadar önemli ki sizler için. Yani direkt ya adımınızı attınız, nefesinizi aldınız, bence direkt avukat tutup iltica sürecinizi başlatmanız gerekiyor ki ne kadar erken gelirse tabii ki de bizler için o kadar iyi. Neden? Çünkü arabayı üstünüze alamıyorsunuz, kredi kartı alamıyorsunuz, ehliyet alamıyorsunuz. Bu söylediklerim bu arada her eyalette geçerli değil. Ben Ohio bölgesinde olduğum için Ohio için konuşuyorum arkadaşlar. İltica ederek Ohio'ya gelecek olan kişiler için de bunu söyleyeyim. Burada her şey o kadar zor ki abartmıyorum. SSN numaranız yoksa adım bile atamıyorsunuz hiçbir yerde. Çünkü her yer SSN istiyor. Kredi kartı çıkartmak için SSN numarası lazım. Ehliyete başvurmak için SSN numarası lazım. Aklınıza gelecek her şeyi yapabilmek için SSN numarası istiyorlar. Ama örnek vermek gerekirse New York, New Jersey taraflarında SSN olmasa bile ehliyete başvurabiliyorsun. Kredi kartı alabiliyorsun. Ama maalesef farklı eyaletlerde bunu yapamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden iltica ederek gelen kişilerde kesinlikle çalışma iznini hemen başlatabilmek çok önemli ve eyalet seçimi de gerçekten bu konular için çok önemli oluyor. Tabii şey yapmayayım ama şöyle göstereyim.
Bu görmüş olduğunuz benim çalışma kartım. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Artık ben istemiş olduğum herhangi bir işte çalışabilirim. Çünkü benim elimde çalışma iznim, yani çalışma kartım var. Bu demek oluyor ki istemiş olduğun her işi bu kart sayesinde yapabilirsin. Tabii ki de onunla beraber sosyal güvenlik kartı da gelmiş oldu. Social Security Number'ım da geldi. Bundan sonra ne oluyor? Bence yani bunları alana kadar zaman kolay geçmiyor. Belki diğer eyaletlerde daha kolay geçilebilir çünkü ehliyet alabiliyorsunuz, kredi kart açabiliyorsunuz, kredi kartınız oluşabiliyor ama bu tarz eyaletlerde gerçekten bu çalışma izni ve SSN gelene kadar ki o zaman içerisi biraz böyle insanın canını sıkıyor maalesef ki ama yapacak bir şey yok. Şu an atlattık. Daha sonra nasıl oluyor derseniz 150 günü doldurduktan sonra çalışma kartınız için başvuru yapılıyor. Çalışma kartı başvurusu yapıldıktan sonra size bir işte randevu günü veriliyor. Yine gidip biyometrik fotoğrafınızı ve parmak izlerinizi veriyorsunuz herhangi bir binada. Daha sonra sizin çalışma kartınız basılıyor. Basıldıktan sonra da sizin adresinize bunlar gönderiliyor. Genelde ikisi birlikte olarak geliyor. Çalışma kartı ve SSN numarası aynı mektubun içerisinde geldi benim. Bunu da anlatmak istedim. Yani iltica ederek gelen kişiler için umarım bu video yarayacaktır. Kesinlikle ve kesinlikle Amerika'ya adım attıktan sonra çalışma izniniz için iltica sürecinizi başlatmak çok önemli. Bu biraz da kişisel görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten çevremde bir senedir burada olup Meksika'dan iltica ederek gelip bir senedir burada olup hala iltica sürecini başlatmayan insanlar da var bu arada. Ya da tam tersi Amerika'ya adım attığı gibi hemen avukat tutup iltica sürecini başlatan insanlar da var. Kişisel bir olay. Sadece hani bu konularda hassas ve dikkatli davranmak isteyen insanlar varsa kesinlikle tecrübelerimden dolayı söylüyorum. Eyalet seçimi bir kesinlikle çok önemli bence. Çünkü ben bu çalışma kartı ve bu Social Security Number'ım olmadan çok fazla zorluk çektim ve şimdi artık bir şeyler yapmaya başlayabileceğim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bu bilgiyi de çok kısa bir şekilde sizlere aktarmak istedim. O zaman hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Bakalım bundan sonra neler yaşayacağız. Hep birlikte zaten göreceğiz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.